Merhaba değerli izleyicilerimiz. Gerek ana vatanımız Türkiye'den gerekse de dünyanın pek çok noktasından bizi izleyen herkese sağlıklı ve mutlu günler diliyorum. Yayınımıza hoş geldiniz. Kıymetli izleyicilerimiz, bu yayınımızda daimi artık bir konuğumuz var. Meslektaşım, değerli büyüğüm, gazeteci yazar Recep Eser artık bizlerle olacak. Yurt dışında yaşayan vatandaşlarımızın sorunlarını konuşacağız. Ana vatanımız Türkiye'de yurt dışında yaşayan vatandaşlarımızla ilgili gelişmeleri ele alacağız, değerlendireceğiz. Bundan sonra biz bu ekranda birlikte meslektaşımla beraber sizlerin sesi olmaya çalışacağız. Sizler de her konuda bize ulaşabilirsiniz. Sorunlarınızı gündeme taşımak istiyorsanız bizimle sosyal medya hesaplarımız üzerinden iletişime geçebilirsiniz. Değerli izleyicilerimiz, bu yayınımızda çok çok önemli bir konuyu ele alacağız. Özellikle yurt dışında yaşayan vatandaşlarımızı çok yakından ilgilendiriyor. Biliyorsunuz bir önceki seçimde AK Parti'nin bir seçim vaadi vardı. Neydi bu? Yurt dışında yaşayan vatandaşlarımız araçlarını Türkiye'ye götürdükleri zaman bildiğiniz üzere iki yıl kalabiliyor. Bu iki yılın ardından araçlarını çıkarmak zorundalar ve yüz seksen beş gün bir daha yurt dışında kalmak zorunda. Şimdi değerli izleyicilerimiz, bildiğiniz üzere Aralık ayında bir yasa çıktı. Bu haktan sadece yurt dışında emekli olan vatandaşlarımızın yararlanacağı söylendi. Yani diğer vatandaşlarımızın beklentileri adeta suya düştü. Hoş geldiniz. Aleykümselam. Peki
İnşallah yani devletimiz şu ya, gurbetçilere bir gü- güzellik yapar da beş yıla çıkarır, bir aya düşürür.
araç bırakmayı diyorsun.
Vallahi rezil oluyoruz abi. Çok rezil oluyoruz.
Şimdi çok güzel bir konuya kardeşimiz değin, değindi. Değerli izleyicilerimiz.
Özellikle reisimizden rica ediyoruz yani. Ticaret Bakanımızdan rica. Biz tüccar değiliz abi. Biz araba alıp satmıyoruz. Biz sadece kendi arabamızı burada sigortamızı ödüyoruz. Benzinimizi, mazotumuzu alıp vergimizi ödüyoruz. Kaçakçı değiliz, bir şey değiliz. Bu memleketin vatandaşıyız. Yurt dışı plakalı arabamızı burada kullanmak istiyoruz. Doğal hakkımız. Ama böyle bir gir çık gel git, bu da bir çözüm değil. Bunu bir aya düşürsünler veya beş yıla çıkarsınlar.
Şu an yüz seksen beş gün dışarıda kalacak.
Aynen. E, ben altı ay burada arabasız ne yapabilirim ki?
Şu anda
Bir aylık araba kiralamak istiyorum. Adam elli altmış bin T L para istiyor.
şu anda evet.
Yani ben Avrupa'da o parayı veremiyorum. O fiyatı tutmuyor burada. Her şey ikinci eller uçmuş. En azından bize müsaade etsin devletimiz. Bir araba katma hakkımız olsun. Şu ikinci el fiyatları da düşsün yani. Hep tekelcilerin eline düşmüş. İkinci el araba alma imkanımız yok. Sıfır zaten fiyatı belli. İkinci el onu da geçmiş yani. Çok berbat. Devletimiz bir an önce bu gurbetçilere bir çözüm bulması lazım. Özellikle reisimizden rica ediyoruz yani.
Şimdi Recep Bey, malumunuzun olduğu üzere bu çok çok önemli bir konu. Çünkü yurt dışında yaşayan vatandaşlarımız, ana vatanımız Türkiye'ye pek çoğu araçlarıyla gidiyorlar ve araçlarını orada bırakmak istiyorlar. Ekonomik nedenlerden dolayı aslında. Bu konuda neler söyleyeceksiniz?
Sevgili Fatih, daha önce programına e, telefonla olsa da katılıyordum. Ama ilk defa stüdyoda seninle birlikteyim.
E, bu vesileyle sevgili izleyicilerimize, yurt dışında ve e, ana vatanımızda bulunan izleyicilerimize iyi günler diliyorum. E, şimdi araç konusuna gelince, e, bir defa devleti, vatandaş devlete güvenmek ister. Eğitimde olsun, sağlıkta olsun, diğer politikalarda olsun. Yani devletin e, gösterdiği yola göre hareket etmek isteriz. Yatırımımızı buna göre yaparız. Çocuklarımızın eğitim planını buna göre yaparız. Yaşayacağımız yeri. Örneğin bir bölge deprem açısından devlet güvenli derse orada yerleşmeye çalışırız. Devletin amacı bu politikaları düzenlemektir. Ha biz de biliriz ki e, devletimiz bir yol çizdi, biz de buna güvenebiliriz ve yürüyebiliriz. Şimdi yöneticiler, ülkeyi yönetenler, e, şehirleri yönetenler ağızlarından çıkan söze gerçekten dikkat etmesi gerekiyor. Özellikle bu yurt dışındaki e, vatandaşlarımız için daha da önemli. Zaten gurbetteler. Yani böyle bir vaatte bulunulmuşsa, böyle bir taahhütte bulunulmuşsa e, vatandaş devletine güvenmek ister, buna göre plan yapar. E, şimdi bildiğin gibi e, Türkiye'de iş yapan yabancı şirketler. E bunlar gerek gördükleri kadar süreyle e, araçlarını getiriyorlar, gümrüksüz olarak Türkiye'de işlerini yapıyorlar. Daha sonra üç yıl, beş yıl sonra geri götürüyorlar. Bunlar araç olabilir, iş makinesi olabilir. Konsolosluklar nitekim onun gibi. Şimdi yurt dışında yaşayan vatandaşlarımız e, böyle bir e, tatile geldikleri, Türkiye'de maalesef artık tatil yapmak, e, Türkiye'ye tatile gelmek, biliyorum benim de ailemden birçok yurt dışında yaşayan insan var. Zaten bir külfet yani maliyet haline gelmiş, ciddi bir maliyet haline gelmeye başladı. Oteller Avrupa'nın en lüks otelleriyle, tatil beldelerindeki otellerle, Amerika ile yarışır hale. Ee, gördüğünüz gibi restoran fiyatları bir lahmacunun yüz liraya çıktığı, çorbanın iki yüz lira olduğu, e, yani hatta bir lahmacunun Bodrum gibi yerlerde beş yüz liraya çıktığını okuyoruz tatil beldelerinde.
yüz liraya lahmacun yok.
Evet, evet,
<laughs> O devirler üç beş yıl önce de kaldı. Yani tatil yapabilmek gerçekten çok lüks. Evet.
evet. Böyle bir durumda yani gurbetçi vatandaşlarımızın aracını Türkiye'ye getirip ya bir yıl değil on yıl bile bırakmasının devlete külfeti maliyeti nedir? Geldiğinde onları kiralık araç külfetinden, o maliyetlerden kurtarmak için aslında iyi bir çözüm, iyi de düşünülmüş bir yol.
Ya çok doğru bir noktaya temas ettiniz. Şimdi ben size bir katkı sunayım. Şimdi yurt dışında yaşayan bir vatandaşımız beş haftalığına ya da dört haftalığına Türkiye'ye gittiği zaman şöyle bir tabloyla karşılaşıyor. Uçak parası zaten korkunç. Uçakla giden vatandaşlarımız orada mutlaka bir araca ihtiyaç duyuyorlar. Ve bir araç kiralamaya çalışıyorlar. Kiraladıklarında şu anki şartlarda Türkiye'de bir aylık aracın Maliyeti minimum iki bin euro civarında. iki bin euro bakın. Bir aracın, sıradan bir araç üstelik yani. Yani lüks falan onları bahsetmiyorum. Yani yurt dışında yaşayan vatandaşımıza böyle bir söz verildiyse mutlaka bunun da yerine getirilmesi gerektiğine inanıyoruz. Çünkü yurt dışında yaşayan vatandaşlarımız bu araçlarını Türkiye'ye götürdükleri zaman kim kullanabiliyor? Kendileri. İkametgahı eğer yurt dışındaysa eşi, çocukları, yine ikametgahları eğer yurt dışındaysa anneleri ve babaları, başka hiç kimse bu araçları zaten kullanamıyor. Yani bu işin ticaretini yapmıyor bu insanlar, taksicilik yapmıyor ya da alıp, alıp bu araçlarını satmıyorlar. Sadece ve sadece bu vatandaşlarımız bu araçlarını orada kendileri için kullanabiliyorlar. Zaten başkası aracı kullanırsa direkt gümrüğe çekiyorlar. Çok büyük cezası var ve sınır dışı ediyorlar. Şimdi ben izninizle şu konuya temas edeceğim. Seçim döneminde verilen sözler üzülerek görüyoruz ki tutulmuyor. Maalesef şu anda tutulmuş değil. Sadece emeklilerimiz için Aralık ayında bir yasa çıktı. Emeklilerimiz bundan araçların muayene konusu var. Almanya iki yıl araçları mutlaka muayene edilmesi gerektiğini söylüyor. Avusturya bir yıl. Şimdi bu konuyla ilgili ben geçmişte gündeme taşımış olduğum e, konuların başında buydu. Şimdi bakın arkadaşlar, Avrupa Birliği Türkiye'de yapılan muayeneleri tanımıyor. Eğer çözmek istersek bir şekilde bunu çözeriz arkadaşlar. Yani ikili diyalogla Avrupa Birliği ile oturulur, konuşulur, bir şekilde bu sorun ortadan kaldırılır. Yani bunlar detay biliyorum çünkü biz bunları konuştuğumuzda videomuzun altına hemen şu yorumlar gelecek. TÜV ne olacak? TÜV ya biz de biliyoruz TÜV ne olacak. Biz de yani aynı durumdayız. O nedenle peki Recep Bey e siz buyurun.
Fatih, Fatih Bey, burada girmek istiyorum. Çok mu zor? Yani e, laboratuvarlardan, gıda laboratuvarından sağlığa kadar işte Avrupa Birliği ile birçok e, birçok başlıkta uyum sağladık, yaptık. Yani TÜV konusunda e, bir uyum, bir mutabakat yapmak mı zor? Yani bunun gerekçesi bu olamaz. Dolayısıyla bazı istasyonlar ya da TÜV kendisi Avrupa'dan akredite alır. E, nasıl buradaki yurt dışına ihracat yaparken gıda ürünleri ya da başka ürünlerin laboratuvar analizlerini Avrupa Birliği ya da Avrupa ülkeleri geçerli kabul ediyorsa, dolayısıyla TÜV'ün verdiği muayeneyi de kabul edebilir. Bu çok da bir basit bir başlık. Avrupa Birliği ile çok daha hengameli, sorunlu olan başlıkları Türkiye e, uyum içerisinde halletti. Onlarda e, sorun olmuyorsa dolayısıyla TÜV konusu bence mazeret.
Hükümetin, hükümet ortağının Milliyetçi Hareket Partisi'nin bu konuda adım atmasını bekliyoruz. Çünkü bu konu göz ardı edilecek bir konu değil. Bakın değerli izleyicilerimiz, yurt dışında yaklaşık dokuz milyon vatandaşımız yaşıyor. Özellikle Avrupa'da yaşayan vatandaşlarımız, yani karayoluyla ana vatanımız Türkiye'ye gitmek isteyen vatandaşlarımızı çok yakından ilgilendiren bir konu. Söz verilmişken bu sözün tutulması gerekiyor. AK Parti Genel Başkan Yardımcısı, yurt dışında yaşayan vatandaşlarımızdan sorumlu olan Sayın Zafer Sırakaya'nın bu konuyu yakından takip ettiğini biliyoruz. Ancak bugüne kadar maalesef müsbet yönde bir adım atılmadı. Kıymetli izleyicilerimiz, Eğer siz geleceğinize dair bir adım atmak istiyorsanız, ailenizle, sevdiklerinizle birlikte güzel bir gelecek planı yapıyorsanız, Türkiye'nin ve dünyanın en önemli turizm noktalarından bir tanesi olan Çanakkale ilimizin Asos bölgesinin en büyük arsa ve villa projesinde kısa bir süreliğine altı yüz yirmi beş metrekare villa arsaları sadece bir milyon T L peşinatla, ayda da otuz dört bin T L taksitle, yani yurt dışında yaşayan vatandaşlarımızın daha iyi anlaması için söylüyorum, otuz bin euro peşinat, ayda da bin euro taksitle satışa çıktı. Bundan sadece şu an ekranın altında görmüş olduğunuz telefon numarasıyla WhatsApp üzerinden dünyanın neresinde olursanız olun irtibata geçen bizim izleyicilerimiz yararlanacak. Bu numaraya irtibata geçtiğinizde bizim kanalımızı izlediğinizi söylüyorsunuz ve bu fırsattan taksitli villa arsalarından yararlanmak istediğinizi belirtiyorsunuz. Aşağıdaki telefon numarası. Asos Arsa ekibiyle hemen görüşüyorsunuz. Nerede olursanız olun. Kaz Dağları'nın eteğinde, dünyanın en önemli, en temiz mavi bayraklı plajlarının dibinde. Hemen irtibata geçin. Bu bir. İkinci müjdeyi veriyorum. Yurt dışında yaşıyorsanız ve geçmişte Türkiye'de hiçbir şekilde çalışmasanız dahi Türkiye'de emekli olabilirsiniz. Özellikle hanımefendilere sesleniyorum. Özellikle çocuğu olan hanımlara sesleniyorum. Siz geçmişte ve şu an yaşamış olduğunuz ülkede hiç çalışmasanız dahi emekli olabilirsiniz. Peki bunun için ne yapacaksınız? Şu an ekranda görmüş olduğunuz telefon numaralarından bir tanesiyle hemen irtibata geçiyorsunuz ve emeklilik danışmanlığı almak istediğinizi söylüyorsunuz. Bunun için Türkiye'ye gitmenize gerek yok. Emeklilik işlemlerinizi yaptırmak için sadece aşağıdaki telefon numaralarıyla irtibata geçin. Emekli T V'nin Emeklilik Danışma Merkezi'nin numaraları. Emeklilik danışmanlığı almak istiyorum diye WhatsApp'tan mesaj atın ya da arayın. Üçüncü güzel haber. Özellikle bizi yurt dışında yaşayan vatandaşlarımız çeşitli konularda arıyorlar, soruyorlar, sağ olsunlar. Bizlere göstermiş oldukları güven için çok teşekkür ederiz. Şimdi bizi arayan vatandaşlarımızın içerisinde bazı saç engeli olan arkadaşlarımız var. Ne demek şimdi diyeceksiniz saç engeli? Saç ektirmeye ihtiyacı olanlar var. Nerede güvenilir bir şekilde saç ektirebiliriz diyorlar.
Biz de onlara e, güvenilir bir yer önerelim. Sagrada Kliniği önerelim. E, Türkiye gerçekten sağlık turizminde son yıllarda çok atak yaptı. E, birçok merdiven altı firma var. E, işini iyi yapan firmalar da var. E, Sagrada bizim de gazeteci olarak kefil olabileceğimiz bir yer.
Peki bizim kanalımızın izleyicilerine avantajı ne? Saç ektirme ile ilgili.
Evet.
Yani bizim izleyicilerimize bir indirim yapması gerekiyor.
Sadece indirim değil. Bedava muayene. Dünyanın neresinde olursanız olun şu anda ekranın altında görmüş olduğunuz telefon numarasıyla irtibata geçtiğinizde bizi izlediğinizi söylüyorsunuz. Bedava muayene randevusu veriliyor. WhatsApp'tan görüntülü bir şekilde uzmanlarla görüşüyorsunuz. Saçınıza bakıyorlar, durumunuzu anlatıyorsunuz ve kendileri sizi görüntülü bir şekilde muayene ediyor.
Ve indirimlerini istemeyi unutmuyorlar tabii ki.
yüzde on, en az yüzde on bizim kanalımızın izleyicilerine yapılacak. Bunu söylüyorsunuz. Ben izledim Fatih Bey'i ve Recep Bey'i. yüzde on indirimli ve bedava muayeneyi almak istiyorum diyorsun.
Biz onlara kefil olduysak onlar da bizim izleyicilerimize indirim yapacak.
Bizim izleyicilerimiz ne derse o bitti. Evet Recep abi, bir yayınımızın sonuna geldik bir solukta.
Sonuna geldim.
Teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim Fatih'ciğim. Umarım ailelerimiz ve evlatlarımız bu yayından dersler çıkartırlar.
Evet değerli izleyicilerimiz, gerek ana vatanımız Türkiye'den gerekse de dünyanın pek çok noktasından bizi izlediğiniz için çok teşekkür ediyoruz. Sevdiklerinizle birlikte güzel bir geleceğiniz olsun. Görüşmek üzere, hoşça kalın.